Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, erkan-ı imaniyeden en son olarak kadere iman bahsi okundu. Bugün itibariyle de kitaplara iman, hassaten de Kur'an'ın kelamullah olmasıyla alakalı yerlerden okuyalım diye düşünüyoruz. Kur'an'ın mucizeliğiyle alakalı 25. sözde 40 vecih ile Kur'an'ın mucizeliği anlatılmış. Diğer bir ifadeyle adeta Cenab-ı Hak her ayeti 40 defa mühürlemiş ki bu Allah kelamıdır, beşer kelamı olamaz. Bu 40 nevi icazına dair 25. sözde muhtelif ayetlerden misaller verilerek izah edilmiş. Bunlardan bir tanesi de Kur'an'ın nazmındaki icaz. Nazım ne demekti? Nazım bir saat misaliyle izah edilmiş. Nasıl ki bir saatin saniye, dakika, saati sayan ibreleri ve milleri gibi, Kur'an'ın da sureleri, ayetleri, cümleleri, kelimeleri, hatta harfleri arasında bir intizam var. Bunlar dizilirken mucizane bir nazım içerisinde dizilmişler. Ve bunlar temelde üçe ayrılmış. Yani Kur'an'ın nazmı burada anlatılırken üç başlıkta ifade edilmiş. Birincisi, Kur'an-ı Hakîm'in her bir cümledeki heyatındaki nazım. İkincisi, kelimelerindeki nizam. Üçüncüsü, cümlelerin birbirine karşı münasebatındaki intizam. Demek ki nazım, bir, heyatındaki nazım. İki, kelimelerindeki nizam. Üç, cümlelerin birbirine karşı münasebatındaki intizam. Bunların kısaca farkı, heyatındaki nazım denildiğinde kelimeler bir araya gelerek bir cümle, bir bütün teşkil ediyor. Ve bu bütünün, cümlenin tamamının ifade ettiği bir mana var. Tamamının yürüdüğü bir maksat var.
Tamamına ait olan o hakikati o cümlenin her bir parçasında, her bir ekinde görebilmeye hayatındaki nazım diyoruz. Hani anlaşılsın diye Türkçe şöyle bir cümle kuralım. Ali kitabı okudu. Bu cümle bir mana anlatıyor. Sonra bu cümleyi parçalarına bölelim. Ali, kitap, okumak. Az önce cümleden anladığımız mananın hakikatını, ruhunu sadece Ali kelimesine bakmakla, sadece kitap, sadece okuma kelimesine bakmakla göremeyiz. Ama işte Kur'an'da öyle değil. Kur'an'daki bir cümlenin tamamı eğer ağaç gibi ise her bir kelimesi de onun çekirdeği gibi. Çekirdek haddi zatında ağaçtan bir parçadır. Ama nasıl bir parçadır? Ağacın tamam mahiyetini kendi bünyesinde ihtiva eden bir parçadır. İşte Kur'an'daki cümlede yer alan kelimeler de aynen öyledir. Cümlenin tamamının ifade ettiği mananın ruhu neyse, tamamı hangi maksada gidiyorsa her bir kelime ona yardım ediyor, ona kuvvet veriyor. Adeta aynı havuza dökülen arklar gibi birbirinden istimdad ediyor. Buna hayatındaki nazım diyoruz bir. İkincisi kelimelerindeki nizam. Yine kelimeler dizilirken sadece bir maksada doğru koşmuyor. İkinci kelime birincisini tefsir ediyor. Üçüncü kelime ikiyi tefsir ediyor. Dört üçü tefsir ediyor. Yani makabli mabadi denmiş ki bunun en güzel örnekleri işaretül icaze verilmiş. Neden bu kelimeden sonra şu kelime geldi? Neden bundan sonra şu geldi? Hep kelimeler birbirlerini izah ederek, tefsir ederek dizilmişler. Yine az önceki cümleye dönersek Ali kitabı okudu derken mesela birinci kelime Ali, ikinci kelime kitap, kitap Ali'yi tefsir etmez. Okumak da kitabı tefsir etmez. Bu sadece tamamıyla anlaşılan bir manadır. Ama ileride bunların izahları geliyor. Mesela Besmele'de Bismillahirrahmanirrahim derken önce B harfi gelmiş, sonra isim gelmiş, sonra Allah, sonra Rahman, sonra Rahim gelmiş. Dolayısıyla neden isim B'den sonra isim geldi? Neden isimden sonra Allah geldi? Neden Allah'tan sonra Rahman geldi, Rahim geldi? Bunlar hep birbirini izah ediyor.
Bunların tabi izahı da girersek uzun sürer. Üçüncüsü de cümlelerin birbirine karşı münasebatındaki intizam. Bir maksada matuf olarak söylenen cümleler, o cümlelerden herhangi birisini merkeze aldığımızda, merkeze aldığımız cümle netice cümlesidir. Diğerleri o neticenin delilleridir. Yani aynı maksat etrafında söylenen cümlelerden bir tanesini merkeze aldığımızda o cümle netice cümlesi oluyor. Diğer cümleler onun delilleri hükmüne geçiyor. İleride Sure-i İhlas'ta misal veriyor.
Abi Ali kitabı oku, onu niye söylediniz? Ben onu şey yapamadım da.
Mesela Kur'an'da şöyle Besmele'den misal verelim. Şimdi B harfi harfi cerdir. Estaiunu manasına gelir. Yardım. Mesela Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle derken bu şu manaya gelir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın isminin yardımıyladır. Şimdi B'yi gördüğümüzde bir yardım manası vardır. Pekala bize kim yardım edecektir? Bütün mahlukata kim yardım edecektir? Hemen sonraki gelen kelime isim. Kainatta tecelli eden isimler ancak imdadımıza gelebilir. Dolayısıyla isim B'yi tefsir etmek için yerini almış. Pekala bu isimlerin sahibi kimdir? Bu isimlerin menbaı neresidir? Hemen üçüncü kelime Allah. Ama şu var ki Allah'ın isimleri ikiye ayrılmıştır. Celali isimler, cemali isimler. Allah celali isimleri örnektir. Rahman, Rahim cemali isimleri örnektir. Ama niye cemali isimleri iki tane örnek verdi? Çünkü Allah'ın isimlerinin menbaı sıfatlardır. Sıfatlar üçe ayrılır. Zati sıfatları vardır. Sıfat-ı ayniye vardır, sıfat-ı gayriye vardır. Allah zati sıfatları alemdir. Rahman sıfatı sebaya alemdir. Rahim de sıfat-ı gayriye alemdir. Bak şimdi ne oldu? Demek ki sadece Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle demekle bir mana ifade etmiyor. Bir sonraki kelime bir önceki kelimeyi izah ederek, tefsir ederek yoluna devam ediyor. O zaman bu nedir? Buna kelimelerindeki nizam denmiş. Ama Türkçe'de Ali kitabı okuduğuya dönersek, Ali'den sonra kitap geldi. Yani niye? İşte Ali kelimesini tefsir etmek için kitap gelmedi. Kitap kelimesini tefsir etmek için oku gelmedi. Sadece tamamı bir mana anlattı. İşte Kur'an'da bir sonraki kelime bir öncekini, makabli mabadi, makabli mabadi, bu böyle gidiyor. Öncesi sonrası, öncesi sonrası birbirlerini izah ediyor ki buna kelimelerindeki nizam denmiş. Üçüncüsü de cümlelerin birbirine karşı münasebatını intizam. Orada da mesela diyelim ki aynı maksada matuf cümleler. Diyorsun ki sen mesela benim adım Muhammed.
Ben falan yerde doğdum. Ben filan yerde okudum. Ben şu şehirde yaşıyorum. Benim annem bu, benim babam bu diye böyle kendinle alakalı bir CV yazdın. Şimdi bu cümlelerden bir tanesi merkeze koyalım. Benim adım Muhammed. Çünkü ben falan yerde doğdum. Yani illaki falan yerde doğanların adı Muhammed olacak değil ki. Benim adım Muhammed çünkü ben falan okulu bitirdim. Yani adı Muhammed olanlar illa falan okulu bitirecek diye bir kaydı yok ki. Ama şimdi Sure-i İhlas'ı tatbik edelim. Allah, Ehad, Samet 3, Lem Yelit 4 ve Lem Yulet 5 ve Lem Yekun Lehu Kufen Ahad 6. 6 cümle var. Bunların birini merkeze koyalım. Mesela Cenab-ı Hak Ehad'dir. Niye? Çünkü Samet'tir. Niye? Çünkü uluhiyet mutlakası vardır. Çünkü lem yelittir. Çünkü ve lem yulettir. Çünkü ve lem yekun lehu kufen ahad'dır. Mesela Cenab-ı Hak Samet'tir. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Niye? Çünkü Allah'tır. Çünkü Ehad'dir. Çünkü doğmamıştır. Çünkü doğurmamıştır. Çünkü onun eşi benzeri yoktur. Cenab-ı Hak ezelidir. Yani Allah doğmamıştır. Çünkü doğurmamıştır. Çünkü eşi benzeri yoktur. Çünkü Allah'tır. Çünkü Ehad'dır. Çünkü Samet'tir. Yani hangisini merkeze koyarsan diğerlerini tamamlıyor. İşte bu nedir? Kur'an'ın cümlelerin birbirine karşı münasebatındaki intizam. Şimdi birincisine dair buradan bir misal veriyor. Sure-i Enbiya'da geçen bir ayet. Veleyin mesetüm nef'atun min azabi rabbik. Rabbinizin azabından bir kokucuk dokunmuş olsaydı yegulunne. Ne derdiniz? Ya veylena inna kunna zalimin. Muhakkak ki biz nefsimize zulmettik, zalimlerden olduk derdiniz diyor. Şimdi bu ayetin ya da bu cümlenin anlatmak istediği maksat ne? Allah'ın azabının dehşetini anlatmak istiyor. Bu cümlede azabı dehşetli göstermek için en azının şiddetle tesirini göstermekle göstermek ister. Demek taklili ifade edecek cümlenin bütün heyetleri de bu taklile bakıp ona kuvvet verecek. Demek ki azabı dehşetli göstermenin üslup olarak takip ettiği tarz neymiş? Allah'ın azabının en azının şiddeti tesirini gösteriyor. En azı bu kadar dehşetli ise en çoğunu siz artık tasavvur edin diyecek. Öyleyse azabın dehşetli olduğunu ifade etmek için ne yapması lazım? O azlık manası ne kadar aşağı çekilirse o kadar azabı dehşetli göstermiş olur. Yani az, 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 bu kadar az bir azap bile ya veylena kunna zalimin dedirtiyorsa artık azabın tamamı ne kadar tesirli, ne kadar dehşetli bunu tasavvur edebiliyor musunuz diyecek.
Bu açıdan da ayetin asıl yürüdüğü maksat azabın dehşeti olduğundan dolayı bu mananın ruhu adeta bu ayetin her kelimesine sirayet etmiş. Her kelime azlığı bir kademe aşağı çekiyor, bir kademe aşağı çekiyor, bir kademe aşağı çekiyor ve dolayısıyla en dibini, en azını göstermek suretiyle azabın dehşetini muhataplara tasvir ediyor. Bu itibarla bu ayette 6 tane kelime var. 1 leyin, 2 messe, 3 nefa, 4 min, 5 azap, 6 Rab. İşte bu 6 kelime her birisi bir kademe azlığı aşağı çekmiş. Nasıl? İşte leyin lafzı teşkiktir. Şek kıllete bakar. İlk kelime leyindi. Leyinin burada kattığı mana eğer manası. Eğer Rabbinizin azabından diyor. Bu cümle şüphelidir. Yani Arapçada bazı kelimeler vardır. Eğer kişi onu yapıp yapmamakta tereddütlü ise kullanılan kelimeler farklıdır. Kat'i ve muhakkaksa kullanılan kelimeler farklıdır. Mesela iza derse, inne derse kat'iyeti muhakkak olduğunu ifade eder. Ama leyin derse yapıp yapmama ihtimali şüpheli ve yapma ihtimali az olan yerlerde kullanılır. Buraya tatbik edersek Rabbinizin azabından bir parça dokunsa derken demek ki dokunup dokunmayacağı şüpheli ve dokunma ihtimali az olduğu halde siz ya veylena inna kunne zalimin diyeceksiniz. Yani kati olarak dokunacağına delil yok. Kati olarak dokunacağının bir bürhanı yok. Sadece dokunup dokunmaması şüpheli olduğu halde siz ya veylena kunne zalimin diyeceksiniz diyor bir. İkincisi messe lafzı azıcık dokunmaktır. Yine kılleti ifade eder. İkinci kelime messe, Rabbinizin azabından bir kokucuk dokunsa derken ayet messe kelimesini tercih etmiş. Messe, hani Türkçe'de girmiş, başı meshetmek diyoruz ya, hafifçe dokunmaktır. Mesela temesseke var. Sıkı sıkıya tutmak, kucaklamak, yapışmak manasına. Ama böyle değil de yani azap sizi sıkı sıkı tutacak değil, kucaklayacak değil, size sarılacak değil. Hafifçe dokunacak olsa bile siz ya veylena kunna zalimin diyeceksiniz. Yine azlığı ifade etmiş oldu. 2. Üçüncü kelime nef'atün, bir kokucuk demek.
Lafzı maddesi bir kokucuk olup kılleti ifade ettiği gibi sigası bire delalet eder. Mastarı merre tabiri sarfiyesine biricik demektir. Kılleti ifade eder. Nef'atündeki tenvini tenkeri taklili içindir ki o kadar küçük ki bilinemiyor demektir. Evet, şimdi burada nef'atün bir kelime ama dikkat edildiyse bu kelime 4 defa azlığı ifade etti. Yani bu kelime 4 kademe aşağı çekti. Nasıl? Birincisi lafzı ve maddesi itibariyle. Lafzı ve maddesi neydi? Kokucuk. Yani kokunun bir şeye teması, kokunun bir şeye dokunması en hafif, en latif dokunmadır. Mesela diyelim şöyle iki kitap düşünelim. İki kitap böyle birbirine dokunsa bunlar birbirini yıpratır zımpara gibi. Ama şimdi buraya daha yumuşak bir şeye dokunsa daha az yıpratır. Pekala en az yıpratan nedir? Burada bir hava akımı var. Havanın o kitaba dokunması var. Havanın da en latifi nedir? Koku. Ayette diyor hava bile demiyor. Yani kokunun bir şeye temas etmesi gibi, kokunun bir şeye dokunması gibi dokunacak. Yani azap size dokunup dokunmaması şüpheli. Dokunsa bile koku gibi dokunacak. Siz ne diyeceksiniz? Ya veylena kunne zalimin diyeceksiniz. Bu bir. Aynı kelimenin ikinci manası sigası bire delalet eder. Yine kokular dememiş, çoğul kullanmamış, bir tek koku atomu olarak kullanmış. Yani böyle bir tek koku atomu gelecek, azıcık temas edip gidecek. Yani dokunup dokunmaması şüpheli, dokunsa bile bir koku atomu olarak dokunacak. Yine böyle ne diyeceksiniz? Ya veylena diyeceksiniz. İki. Üçüncüsü, burada mastarı merre kalıbı kullanılmış. Yani mastarı merre ne demek? Hani bizde kitap, kitapçık, böyle cık, cik eki vardır ya, niçin kullanırız? Kitapçık dersek. Mesela güzel diyorsun, güzelcik. Küçültme alameti. Burada kokucuk diye kullanmış. Yani onu daha da küçültmüş. Ona bir azlık katmış. Mastarı merre kalıbıyla. Dördüncüsü de burada sonunda tenvin kullanılıyor. Nef'atün. Ne oluyor tenvin kullanınca? Kelime nekre oluyor. Arapçada bir kelime ya nekredir ya da marifedir. Yani ya bilinendir ya bilinmeyendir. Bilinen ise başına la tarif gelir. Bilinmeyen ise sonuna tenvin gelir. Nasıl mesela selam diyelim. Ya la tarif gelse esselam olur. Nekre olsa selamun olur. Mesela kalem ya el kalem olur ya da kalemin olur.
Başka mesela şems, güneş ya eşşems olur ya da şemsün olur. Mesela ne zaman el kalem olur, ne zaman kalemin olur? Bilinen, malum, mahut bir kalemse el kalem olur. Ama bilinmeyen, umumi genelse kalemin olur. Şimdi buraya tatbik edelim. Nef'a, koku demek. İki şekilde kullanılabilir. Ya en nef'a olur ya nef'atün olur. Ayet hangisini tercih etmiş? Nef'atün. Yani bilinmeyen olan kalıbını tercih etmiş. Nekre yani marife değil. Niye nekreyi tercih ediyor? Çünkü azap o kadar küçük ki bilinemiyor demek. Yani azabın küçüklüğüne delalet etmesi, o umumi maksada bunun da hizmet etmesi için ayet marife olarak kullanmadı, nekre olarak kullandı. Demek istiyor ki azap o kadar küçük ki bilinemiyor. Ya böyle bilinemeyen bir azap için dahi ne diyorsunuz? Ya veylena inna kunne zalimin diyorsunuz. Bu kelimede 4 defa aşağı çekmiş oldu. Sonra dördüncü kelime min lafzı. Min lafzı tebiz içindir. Bir parça demektir. Kılleti ifade eder. Min malum dendan ekiydi. Hani Rabbinizin azabından derken oradaki azabından kelimesindeki danı katan mindir. Ama bu dendan eki nasıl bir kelimeymiş? Tebi'iz, baziyeti ifade eder. Arapçada yine dendan manasına gelen başka kelimeler var. Mesela en meşhuru an. Hani diyoruz ya Hazreti Ali radıyallahu anhü, anhü, Allah ondan razı olsun. Min ne zaman kullanılır? Min bütünden parça ifade edildiği zaman. Mesela şu kavundan bir dilim verir misin? Bak kavunun tamamı değil, kavundan bir dilim. Şu kitaplardan ince olanı getirir misin? Kitaplar bir bütün, oradan ince olanı. Demek ki min azap derken, azabından derken azabın tamamı değil, azabın bir kısmından bahsediyor. Yani bir kısmını mütalaa ettiğimiz halde yine ya veylena inna kunne zalimin diyeceksiniz diyor. Beşinci kelime azap kelimesi. Azap kelimesi nekal ikaba nispeten hafif bir nevi cezadır ki kılleti işaret eder. Azap cezayı ifade eden bir kelime. Ama azabın manası nedir? Arapçada azabın manası tatlı manasına geliyor. Onun için tatlı cezalar, tatlı ikazlar azap denilir. Hatta başka bir ayette azmın Furat, o ırmağın suyu tatlıydı diyor. Dolayısıyla azap tatlı manasında kullanılır.
Daha şiddetli cezalara nekal denilir. Daha şiddetlisine ikab denilir. Allah'ın ikabı dokunsa demiyor. Nekali dokunsa demiyor. En tatlı ceza manasında azabı ifade ediyor. Azabı dokunduğu halde ya veylena diyorsunuz. Ya nekale ikaba dokunsa onu düşünebiliyor musunuz demek istiyor. Sonra son kelime Rabbike, Rabbinizin azabından. Rabbike lafzı kahhar, cebbar, müntakime bedel yine şefkati ihsas etmekle kılleti işaret ediyor. Ya Rab da Cenab-ı Hakk'ın bir ismi. Az önce de bahse geçti. Cenab-ı Hakk'ın isimleri celali isimler, cemali isimler diye ikiye ayrılırdı. Rab Cenab-ı Hakk'ın cemali bir ismidir. Lütuf, ikram, ihsan manasına gelen isimlerinden birisidir. Bu açıdan cemali isimlerden beklenen ceza daha hafiftir. Çünkü Rab ismi ifade edilirken hep şöyle ifade edilir. Rabbur Rahim, Rabbur Rahim diye şefkatle terbiye eden manasına gelir. Bu açıdan şefkatle terbiye eden cezayı şiddetli vermez. Halbuki Allah'ın daha başka celali isimleri var. Mesela Kahhar ismi var. Mesela Cebbar ismi var. İstediğine istediğini yaptıran, zalimleri kahreden, zalimlerinden, Allah düşmanlarından intikamını alan Müntakim ismi var. Müntakim ismine cezalandırırsa demiyor. Kahhar ismine cezalandırırsa demiyor. Rab ismine cezalandırırsa siz ya velana diyeceksiniz. İşte bu kadar kılletteki, bu kadar azlıktaki bir parça azap böyle tesirli ise ikab-ı ilahi ne kadar dehşetli olur kıyas edebilirsiniz diye ifade ediyor. Demek ki bak az az 6 defa, hatta nefatünde kendi içerisinde 4 defa ifade etti. Belki 8-10 defa ne yaptı? Azlık manasını 8-10 kadem aşağı çekti. Yani baştan tekrar başlarsak leyin azabın dokunup dokunmaması şüpheli olduğu halde, messe dokunsa bile azıcık dokunacağı halde, nefatün bir koku gibi dokunacağı halde, o da bir koku zerresi olduğu halde, o da kokucuk olduğu halde, o da bilinemediği halde, min, o da azabın bütününden bir parçasını mütalaa ettiğimiz halde, o da azap en tatlı ceza olduğu halde, Rabbike onu da veren şefkati bizzat olduğu halde, siz ne diyorsunuz? Ya veylana kunna zalimin diyorsunuz. İşte bu kadar kılletteki bir parça azap böyle tesirli ise ikab-ı ilahi ne kadar dehşetli olur kıyas edebilirsiniz diye ifade eder. İşte şu cümlede küçük heyetler nasıl birbirine bakıp yardım eder? Maksadı külliyi, demek ki tamamının yürüdüğü bir maksat var.
Her biri ne yaptı? Kendi lisanıyla o maksadı takviye etti. Şu misal bir derece lafız ve maksada bakar. Hasılı demek ki Kur'an'ın mucizeliğinden birisi nazmıdır. Nazmında bir şubesi hayatındaki nazımdır. Bütünün ifade ettiği mana neyse o mananın ruhunu, o maksadın esasını o cümleyi bir araya getiren her bir parçasında görebilmeye hayatındaki nazım diyoruz ki işte Kur'an'da bu mucize derecesine çıkmış. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.